Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar malum geçen hafta online sınav tamamlandı ve artık online sınav sonuçlarını bekliyoruz. Bir yandan da mezun olamayacak durumda olan arkadaşlarımız 3. dönem sınavı ve ek dönem ek sınavı soruyorlar. Biz de arkadaşlar bugün bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle sınav sonuçları ne zaman açıklanır? Arkadaşlar bununla ilgili kesin bir tarih yok. Önceden açıklanan herhangi bir tarih de yok ama geçen dönemlere bakarak yine bu hafta sonuna doğru sisteme yükleneceği ve belki resmi duyurunun da yine Perşembe Cuma günü yapılabileceğini tahmin ediyoruz. Ve en geç önümüzdeki hafta içerisinde resmi duyurunun geleceğini söyleyebiliriz. Resmi duyurun için önemli. Aslında sınav sonuçları daha erken açıklanabilir, sisteme yüklenebilir ama resmi duyuruyla birlikte özellikle mezun olacak olan arkadaşlarımız sisteme girdiklerinde mezun yazısını artık görecekler. Bu nedenle burası önemli ve mezun olanlar diplomalarını arkadaşlar yaklaşık bir ay gibi bir süre içerisinde bağlı oldukları halk eğitim merkezinden alacaklar. Ve diploma notlarınızı da hani en çok merak edilen şeylerden biri bu. Not ortalaması ya da diploma notu ki bu bildiğiniz gibi özellikle YKS'de ortaöğretim başarı puanının hesaplanmasında etkili, önemli. Bu da arkadaşlar mezun yazısı ile beraber diploma notu da net olarak artık sistemde görünecek mezun olacak arkadaşlar için. Peki olamayanlar arkadaşlar mezun olamama veya mezun olma neye bağlı? Mezuniyet şartlarını bilmeyen arkadaşlarımız için hemen kısaca bir tekrarlayalım. Zorunlu dersleriniz kalmışsa arkadaşlar, yani kendi döneminiz kaç olursa olsun arkadaşlar, biliyorsunuz 18 yaşını bulmuş olan arkadaşlarımız 5 dönemde mezun olabiliyor. Ancak onların da 8. dönem dahil bütün ortak dersleri, zorunlu dersleri tamamlamış olması şart. Ve arkadaşlar bir de tabii ki 170 kredi, en azından toplam kredinin 170 olması gerekiyor. Eğer bu şartları tamamlayamamışsanız o zaman arkadaşlar yola devam diyoruz. Yani nedir yola devamdan kastımız? Üçüncü dönem sınavı ve 4. dönem sınavı ve arkasından da Aralık ayında yapılacak olan yeni eğitim öğretim yılının ilk dönem sınavı olmak üzere bu yıl içerisinde yapılacak olan 3 tane sınav var. Bu sınavlarla yola devam. Peki 3. dönem sınavına kimler girebilir?
Yine bakın soruların çok yoğunlaştığı bir konu, bir nokta burası. Üçüncü dönem sınavın arkadaşlar bu yıldan yıla şartlarında ufak tefek de olsa değişiklikler oldu. Eğer geçen yıl olduğu gibi yine 17 yaş şartı olacak olursa arkadaşlar, yani sınav günü itibariyle 18 yaşından gün almış olmak. Bunun daha da net hali şu arkadaşlar. Temmuz 2005'ten önce mi doğdunuz, sonra mı doğdunuz? Bakın burası önemli. Bu tarih 3. dönem sınavına kimlerin gireceğini belirlemede doğrudan doğruya etkili. Sevgili arkadaşlar, birçok arkadaşımız bize soruyor. 2004 doğumluyum. Hatta hatta 1997 doğumluyum. Hocam ben 3. dönem sınavına girebilir miyim diye. Sevgili arkadaşlar, Temmuz 2005'ten önce doğmuş olmak ne demektir? 2004'te ya da Haziran 2005'te ya da Ocak 2005'te doğmuşsanız ya da 1997'de doğdum diyen arkadaşımız, 1997'de doğmuşsan zaten 2005'ten 12 sene önce, pardon 8 sene önce doğmuşsun demektir. Yani zaten senin yaş 27-28 olmuştur. Ve dolayısıyla elbette ki 3. dönem sınavına girebilirsin. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki ölçümüzü bir kere daha tekrarlıyorum ve tabii ki bu ölçü esas duyurunun yapılmasıyla birlikte netleşecek. Dediğim gibi geçen sene gibi olursa Temmuz 2005'ten önce doğanların hepsi 3. dönem sınavına girebilecek. Bunu takip edelim ve günü geldiğinde tabii ki biz de duyurusunu yapacağız. Peki ek sınava geçmeden önce şunu da belirtelim. Peki 3. dönem sınavı için nakil ya da geçiş var mı? İlk kayıt var mı? Arkadaşlar 3. dönemde nakil ve geçiş olayı olmuyor. İlk kayıt da yok ama bir istisnası geçen sene ilk defa yapıldı. İstisnai durum şu. Eğer arkadaşlar Mart ayında açık ortaokulu yeni bitirmişseniz Temmuz ayında açık liseye kayıt yaptırabileceksiniz arkadaşlar. Yine dediğim gibi geçen seneki gibi olursa bakın böyle olur. Yani açık ortaokuldan Mart'ta mezun olan arkadaşlarımız ya da su yok maalesef ki. Bu arkadaşlarımız arkadaşlar sadece ilk defa açık liseye kayıtlarını Nisan-Mayıs aylarında yaptırabilirler. Nisan-Mayıs diye bakın ben geniş konuşuyorum. Çünkü kesin tarih hala yok. Henüz yok. Yaklaşık olarak Nisan ayında başlar ve Mayıs'ın ortasına veya sonuna doğru biter.
Ha şunu bir kere daha belirtelim. Bu dönemde de yine bir sürü arkadaşımız çıktı. Normal kayıt tarihleri içerisinde kayıt ücretini yatırmadığı için sınava girememe olayları arkadaşlar oluyor. Artık şunu aklımızın en böyle göze çarpan noktasına iyice nakşedelim, yazalım. Kayıt ücretini yatırmamışsanız kesinlikle sınava girmeniz mümkün değil. Bu nedenle arkadaşlar günü geldiğinde takip edip mutlaka o 50 lirayı yatırmak gerekiyor. Peki 4. dönem ek, yani ek sınava kimler girebilir? Arkadaşlar bu da aslında çok basitçe hemen söyleyebiliyoruz. 3. dönem sınavına giren hemen herkes 4. dönem yani ek sınava da girebilir arkadaşlar. Tabii ki mezun olmayanlar, mezun olanlar için zaten olay bitmiştir, tamamlanmıştır. Aralık 2022'deki sınava ise arkadaşlar ilk defa kayıt ya da nakil ve kayıt yenileme gibi, yani her şekilde kayıt ücretini yatırıp herkes açık lisenin Aralık sınavına girebilir. Evet, ana hatlarıyla önünüzü görmek açısından 2022 içerisindeki 3 sınava ve bu sınavlara kimlerin girebileceğine değindik. Yaşı 15-16 olan arkadaşlarımız özellikle maalesef ki Aralık ayına kadar onlar için sınav yok. Onlar sınav sonucunu aldıktan sonra kendi kalan derslerine çalışabilir ya da kendi YKS hazırlık tarzı çalışmalarını sürdürebilirler. Aslında açık lisenin belki de en güzel tarafı bu. Sizi bağlayıp duran bir okul yok. Kendi işinize, gücünüze ya da eğitiminize kendi istediğiniz şekilde yön vermeniz mümkün. Açık lise size bir diploma veriyor ama bol da zaman veriyor arkadaşlar. Ki bu zamanı iyi değerlendiren onlarca, yüzlerce, hatta binlerce arkadaşımızın olduğunu biliyoruz. Hatta normal lise yerine açık liseyi tercih edenlerin de bazıları bu bilinçle zaten bunu yapıyor. Ve gerçekten de bunun hakkını da veren birçok kişi var. Evet arkadaşlar, açık lise ile ilgili çok kesin şeyler her zaman söylemek mümkün olmayabiliyor şu an olduğu gibi. Bu nedenle kanalımıza abone olun arkadaşlar ve bildirimleri açık tutun. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.